Selamünaleyküm. Mid'de Akali oynuyoruz.
Savaş çok kaba.
Karşımızda Zed var.
Ben temiz çalışırım.
Güzel bir eşleşme oldu. İnşallah güzel de bir maç olur. Çünkü bu hafta hiç video çekemedim. İnşallah güzel maç olur. Kanalda yükleyebiliriz. Bu hafta hep otla balyayla falan uğraştım. Arkaya görüntülerini koyarım. Diğer kanalıma da videolarını yaptım. Balyalama falan görmeyenler varsa vardır aranızda. Chat'i bir susturalım. Bu hafta otu biçtirdik. Yağmur yağdı. Çürümemesi için kurutmak gerekiyordu. 2 gün onunla uğraştım. İşte biçmesi, balyalaması, onları kaldırması falan derken bayağı yorucu geçti.
Şen'in yapamadığını yapmaya gel.
Zaten çok oyun oynamaya fırsatım olmuyor. Hele bu hafta hiç oynayamadık. Neyse, inşallah keyifli bir maç olur. Şimdiden iyi seyirler diyelim.
Beni durduramazsın.
Akali videosu bir tane vardı kanalda. Bu ikincisi olacak. Oynamasını çok sevdiğim bir karakter ama şimdi bir haftadır ilk defa oyuna girdim. Bir tık el soğuk. Akali de şöyle biraz hareketli oynanması gerekiyor. Şu an için Zed biraz arkada bekliyor. Normal. Akali'nin Zed'e karşı ilk iki levelde falan üstünlüğü var.
Ustalardan bıktım.
Böyle hayvancılığa falan ilgisi olan varsa aslında burada da oyun oynarken bir yandan hayvancılıkla alakalı sohbetler edebiliriz.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım. Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum.
Şuradan ne tarafa doğru kaçalım? Kuleye doğru kaçalım ya.
Mazlar. İstiyorlarsa denesinler.
W'su yok. Benim W'm geldi.
Ben gölgelerden korkmam.
Ölmüş olması lazım. Ölmedi. Keşke bir Q daha çıkarsaydım. Biraz panik yaptım. Kuleden yere tutuştur falan atar. Ölürüz dedim. Bir Q çıkartabilirdik.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Neyse, sıkıntı yok. Gitsin. Ya gelişte keseriz. Şöyle yine zorlayalım.
Sırların seninle birlikte ölecek Zed.
Ucu ucuna kestik. Bu çok güzel oldu. Bayağı öne geçirecek bizi.
Öldürmek bir şey değil.
Burada bir kapışma var. Zed oraya gidecek muhtemelen. Çıkması lazım ama. Neyse, chat'i susturduk Allah'tan. Neyse, Garen yetişti. Zed'i de kestiler. Zed yalnız bayağı geri düştü.
Büyü
Ben buradan bayağı öne geçeceğim. Bir de şuradan plate alırsam. Biraz fazla odaklandığım için bazen konuşamayabilirim.
çeneni tutma.
Daha tam o kadar alışamadım. Şöyle bota uğrasak ama bot önde. Set'e uğrayabilirim.
Kama mı kuda mı?
Ultim geldi. Zed'e oynayabiliriz.
Keyfime kalmış. Seçimlerinin bedelini öde.
Zed çok arkada duruyor ama ya. Şöyle ufak ufak yoklayacağız.
Aslında Z6 olmadan bir daha kesebiliriz ama
En zevkli kısmı bu.
kule altı denesek mi? Böyle potumuzu basalım. Ne olur ne olmaz. Kule altı deneyebiliriz. Şuralara da bir totemleyelim. Ben çok girmek istiyorum da. Ultisi geldi. Kule altına öndeyiz. Risk atmaya da gerek yok aslında.
<laughs> Şimdi yaktım çıranı.
Ama bir kule altı.
<laughs>
Böyle çok garip bir şey oldu orada. <laughs> Neyse. E tutmuştu. E'ye gittim. Adam tekrar döndü. Ultimiz de boşa gitti. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle gidelim. Vur. Tamam. Bu canla Zed'e tekrar gidebiliriz.
Bir şey işte.
Evet, şu an bayağı geri.
Bu kadar yeter.
Artık base atalım. Aslında baskın gibiyiz ama skor dengeli gidiyor. Şuraya hızlıca yetişelim. Zed kill aldı. Yani bir tık ulti gereksiz gibiydi ama yetişebilmem için ya sıçra atacaktım ya ulti. Ulti daha mantıklı geldi. Şöyle bota bir daha gidelim ama Aphelios çıkacaktır yeri muhtemelen. Gitti, yetişemedik. Hemen Zed'e geri dönelim.
Beni durduramazlar.
Şöyle minyonlara, bu niye W'sunu böyle kullandı?
Bay bay. Akılları varsa benden korkarlar.
Tamam, sıçrasını aldık. Zed'i hafife aldık sanki.
Şöyle geliyor diyelim. Zed pek kule altından çıkmıyor. Zet'e gidersek o da gördü mü? Anlamadım.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Tamam, Set'in de sıçrasını aldık. En azından boşuna gelmiş olmadık. Hemen sağa sola yardıma gideceğim derken Zed plate falan alıyor.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Kasıyor.
Yeni mantram olur.
Yani gene bayağı canını aldık.
Yolumu kendim açacağım.
Gitmen lazım ama.
Bana sadece bir silah desinler.
Kuleyi alırsam oyunu bayağı açacağız ama tutuyor kuleyi işte.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Viego gene. Şöyle sete gidelim. Ultimiz var.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Kha'Zix geliyor. Buradan canı toparlayıp girmek isterim de gelmedi. Yani kaçırmasaydın aslında alırdık onu orada.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Karşıda Aphelios iyi durumda. Ya ben direkt buna gireceğim artık. Tamam.
Şimdiye kadar çoktan böyle yapmam lazımdı zaten. Şu kuleyi açtığımız an takımı da bayağı rahatlatacağız.
Kurtuluşunuz yok.
Şöyle artık alacağım. Atlarsan keserim. Şöyle bota da gidelim. Böyle itip botu da alırsak.
Kama mı, kunai mı? Keyfime kalmış.
Ultim geliyor. Ya stun yedim. Çıkacaktım oradan. Stun yedim. Neyse kötü öldük ya. Ya gerek yoktu. Aslında çıkabilirdim de. Orada ultiyle aslında çıkmıştım. Stun'ı yememem lazımdı da. Ya normalde oyun dengeli olsa girmem de. Biraz da insan heyecan arıyor. Sete gidelim mi? Bu set niye böyle baskın oldu Garen'e karşı? Yani farmda da bayağı fark açmış.
Çalışırım. Böylesi daha iyi. Kendi kaşındı.
Tamam, seti kestik. Şurayı biraz ilerletelim.
Buradayım.
Yalnız bizimkiler midde öldü.
Görseler ne olacak?
Buraya doğru yönleniyorlar ama buradan çıkarım ben.
Durduramazlar ki.
Hatta bir direkt gireceğim, şu Aphelios'u kesmek istiyorum. Aa, E tutmadı. Aa, oyun gitti. Ne oluyor? Benim o E tutmuş olması lazım. Ya bu aralar bu sıkıntıyı bayağı yaşıyorum ya.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı.
Ya niye öyle oldu ki? Bu oyunun bir ayarları varsa, ya şu an çok izleyen de yok da aslında yorumlarda destek olan olur da. Laptop'tan oynuyorum ben. Böyle bir FPS sıkıntısı mı yaşıyorum bilmiyorum.
Sorunları yok etmek benim işim.
Bu sabitleme şeyleri vardır elbette. Çok o kadar ayarlarından anladığım bir şey değil. Ama E tutturabilir miyiz? Hatta şöyle yapsam.
Kimseye hesap vermiyorum.
Bu taraftan gidelim.
En güzeli de bu zaten.
Neyse öldürdük. Shorts videolarımız bayağı izleniyor bu arada. Yani orada bir garip bir şekilde, beklemediğim bir şekilde ilgi çok fazla.
Bu
Ama uzun videolar ya zaten çok da atamıyorum. Aslında oyun videosu her gün gelmesi lazım. Bu Pyke bizi beyitlemeye çalışıyor kendince de. Sıkıntı yok, girerim yani. Tuttu mu? Tutmadı.
Zed sağdan soldan kule açmak hedefinde. Ama zor, şu an oyun öyle bir aşamada değil. Buradan midden aslında biraz takım baskılamaya devam etseydik, gitmeseydik alırdık biz bu kuleyi. Biraz zor oldu ama çıktık oradan.
Beni durduramazlar. Akılları varsa benden korkarlar.
Bu fight'la bayağı fark açtık.
Savaş çok kanlı. Artık meditasyonla falan işim olmaz. Boş ver.
Sett geldi buraya.
Hesap sormuyorlar artık.
Mid'e doğru gidiyordum ama böyle sete bir girmek istiyorum. Bir deneyelim bakalım kendimizi. Yani tutuştura gerek de yok da atmak istedim.
Nasıl da huzurlusun.
Burayı açabiliriz.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Böyle çıkalım.
Yolumu kendim açacağım.
Aa, bizim şeyi dojladı. Benim E'yi dojladı. E'nin dönüşüne keserdim ben onu aslında.
Bir silah, bir de hedef lazım.
Ya oyun inşallah hemen biter de bir oyun daha atarız ya. Zaten pek fırsat olmuyor. Hazır fırsatın olmuş oyunu açmışken bir el daha girebilirsem güzel olur. Şöyle tutalım. Her yerden oyun hızlı hızlı aksın.
Göster gücünü.
Tamam, oyun sanırım burada bitti.
Beni durduramaz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İstiyorlarsa denesinler.
Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa desteklemek isterseniz abone olursanız da mutlu oluruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.